Konunun sürekli bize gelmesi. Hani böyle e, bir misafirliğe gidersin ya da bir ortama girersin de sessiz sessiz ke- e, köşede durursun. Böyle milleti dinlerken bir anda konu sana gelir. Hatta konunun sana geldiğini dahi e, anlamazsın ya hani. Aynı onun gibi bu aralar e, her konu <laughs> sanki Beşiktaş'a geliyor. Ben şimdi e, yayın açsam ondan sonra e, diyecekler ki abi Muçi, Muçi abi, Muçi iki tane gol attı. Trabzonspor iki sıfır önde şu anda. İşte Muçi'yi göndermeyecektik, geri gelsin mi bilmem ne. Abi çok tuhaf ya. Yani ben şimdi Bursaspor maçına gitsem, tamam mı? Siz, siz de gidebilirsiniz bu arada Bursaspor maçına. Orada Beşiktaş'a iki tane, en az iki tane küfürlü beste yapıyorlar. Ee, Bursa stadında. İki tane, iki tane e, besteleri var. Be- yani aynı ligde olmadığımız halde. Yani bir şekilde e, konu e, Beşiktaş'a ya da bizim sevdiğimiz konulara geliyor. Yani ben bunu e, tam olarak anlamıyorum. Hani e, şey konusu da çok ilginç ya. Hani diyorlar ya işte en iyi yabancı kim diyorlar. E, Türkiye Türkiye'ye gelmiş. En iyi yabancı kim diyorlar. Hani e, Hagi mi Alex mi? Ondan sonra işte kimisi diyor Hagi, kimisi Alex. Ondan sonra işte Sergen'i de bu kategoriye sokmaya çalışıyorlar. Ulan Sergen yabancı mı bir kere? Hani en iyi <laughs> Türkiye'ye gelmiş en iyi on numarayı hani yabancı seçerken bile Sergen'in adı geçiyor. E, yani bir şekilde ondan sonra konu e, Beşiktaş'a geliyor. Yani e, çok tuhaf ya. Şimdi e, şu anda aklıma gelmiyor ama yani günlük hayatta bir şekilde hani konular Beşiktaş'a geliyor. Bize geliyor konu. Bilmiyorum, algıda e, seçicilik mi? Çok ilginç ya, bilmiyorum. Valla bizim maçta yarın bakalım, Gaziantepspor maçı. Ben maçın zor geçeceğine inanıyorum. Burak Yılmaz e, takımı e, küme düşme potasından aldı. E, yedinciliğe kadar galiba yükseltti. E, ve kırmızı kart olmuş. Trabzonspor kırmızı kart görmüş. Bildirim geldi. Neyse, e, Gaziantepspor maçı e, zor geçecek. Eğer mağlup edersek e, sürekli Beşiktaş'ı atıp tutan, Beşiktaş bizim arkamızda diyen bir keltoş var. Onun takımının önüne geçeceğiz inşallah e, kazanırsak. Hadi bakalım. İnşallah o keltoşun takımı e, umarım küme düşer. E, diğer Beşiktaş'la uğraşan bazı üç beş tane takım vardı. Onların küme düştüğü gibi.